Bu yıl dördüncüsünü diyor düzenliyoruz. Yani bebek büyüdü, yürümeye başladı festival. Dört sene oldu.
Edirne'de üç gün önce başlayan Uluslararası Bando ve Tava Ciğer Festivali dün halka ücretsiz ciğer dağıtımıyla sona erdi. Saraçlar Caddesi'nde yapılan festivale yurt içi ve yurt dışından çok sayıda davetli katıldı. Edirne Valisi Hasan Duruer'in kızı Elif Duruer'le Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın start verdiği ve tava ciğer ustalarının pişirmede adeta birbirleriyle yarıştığı festival kapsamında yaklaşık bir ton ciğer dağıtıldı.
Yeni geldim ben de. Burada geldim bana çocuğum ağlıyor çocuğum. Çık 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 çık. Ciğer için mi bekliyorsun? Ciğer için bekliyorum. Alamadık.
Festivale katılan binlerce kişinin Edirne'nin tava ciğerini tattığını belirten Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Kontrol Derneği Başkanı Bahri Dinar, başta belediye olmak üzere tüm tava ciğer ustalarına emeği geçen herkese teşekkür etti.
Ciğer Festivali e, bu dördüncüsü harika geçti. Gerçi her yıl güzel geçiyordu ama bu dördüncüsü hakikaten e, harika geçti. Ben hep onu söylüyorum bütün röportajlarımda, artık çocuk büyüyor. Yani emekleme devresi bitti bu festivalin, büyüme devresi başladı. Mükemmel bir gün geçirdik. Yani buradan öncelikle belediye başkanımıza, Edirne Belediyesi'ne, Edirne Belediyesi'nin çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, sonra da ciğerci arkadaşlarımıza, bu dünyanın en güzel yöresel yiyeceğini yapan leziz ustalarına çok teşekkür ediyoruz buradan. Ve de Edirne halkına teşekkür ediyoruz. Neden? Gelen misafirlerimize çok güzel bir ev sahipliği yaptılar. En ön sıralarda centilmence hareket ettiler ve e, yerlerini verdiler. Gelen misafirlere ciğer alma fırsatı tanıdılar.
Özellikle Balkan ülkelerinden gelen turistlerin de bu lezzeti tattığını belirten Dinar, festivalin önümüzdeki yıllarda daha renkli hale geleceğini söyledi.
Aşağı yukarı biz tam sayamadık ama Saraçlar Caddesi doluydu ağzına kadar. Tabii ki hepsine biz yetiştiremezdik o ciğeri. Yani e, bu da e, gerçek bir şey. Önümüzdeki yıllara daha iyi hazırlanacağız artık Sayın Belediye'mizle birlikte. Ama e, zannediyorum bir bir tona yakın bir ciğer dağıtıldı. O da herhalde bir on bin kişi falan tatmıştır bu ciğeri. E, Türkiye'nin her tarafından, hatta Balkan ülkelerinden de çok turist geldi bu sene. Yani e, bakıyoruz şimdi zaten e, Edirne, Edirne'de e, Saraçlar Caddesi'ne baktığımızda hep yabancılar vardı. Hatta e, öyle bir enteresan olayla karşılaştık ki biz. Kırklareli'ne gelen bir kafile duymuşlar Kırklareli'nde Edirne'de Tava Ciğer Festivali olduğunu. Kırklareli bakır, bırakıp buraya gelmişler Tava Ciğer Festivali'ni görmeye. Balkan ülkelerinden çok gelen oldu. Balkan ülkelerinde aşağı yukarı bir on on beş gün öncesinden tanıtımı başlatıldı. Otobüslere çok afişler dağıtıldı. Balkan, Yunanistan'dan olsun, Bulgaristan'dan olsun, Romanya'dan olsun çok aşırı bir katılım oldu. Zaten bu da daha renklendiriyor şimdi bu festivali. Yani dışarıdan gelen katılımcılar asıl renklendiriyor. Biz Edirneliler kendi kendimize yaparsak onun hiçbir faydası yok. E bugün bakıyoruz bütün ulusal kanallarda Edirne'deki Tava Ciğer Festivali'nin haberleri var. Yani işte bakın dönün hemen burada başladı.
Ee, böyle bir şey oldu bu. Edirne'nin tanıtımı için yüzde yüze varan bir verimlilik sağladık. O yüzden bütün Edirnelilere, bütün ciğerci ustalarına ve tabii ki bize bu düğünü armağan eden Edirne Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.